Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Albion Online üzerinden arkadaş ekleme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Bunun için klana giriş yapmanız gerekiyor. Klanda arkadaşınızı bulup o klanı davet edip ya da klanda direkt onu bulup e, online üzerinden, yani Albion Online üzerinden rahatlıkla arkadaş ekleme işlemini başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.